Sorularla konu öğrenmeye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fonksiyon konusunu işleyeceğiz. Evet, fonksiyonu sorular üzerinden göreceğiz. Bakın burada bütün soru tiplerini ben alıp buraya koyamam. Yani böyle bir şey zaten mümkün değil. Sonsuz tane soru tipi var. Ama konuyu öğreten, şu konu nedir bunu söyleyen soru tiplerini burada ele almaya çalıştım. Elimden geldiğince sizlere soru üzerinden konuyu öğretmeye çalışacağım. Çünkü matematik soru çözerek öğrenilir. Örnek üzerinden matematiği öğrenmek çok daha kolaydır diyorum ve fonksiyon konusuyla videomuza başlıyorum. Evet arkadaşlar, yandaki makinede atılan x sayısı 7x artı 2 olarak çıktığına göre x eşittir 5 atılırsa nasıl çıkar? Bu soru bize fonksiyonun ne olduğunu söylüyor. Fonksiyon tamamen böyledir arkadaşlar. Bir makinedir, işte bir programdır. Böyle diyebilirsiniz. Bir sayıyı atıyor ve başka bir şeye dönüştürüyor. İşliyor bunu ve başka bir şeye dönüştürüyor. Nasıl bir şey canlandırabilirsiniz kafanızda öyle canlandırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Makine işte başka bir şey, herhangi bir şey. Bakın x'i alıyor. Şurada işliyor ve 7x artı 2 olarak çıkarıyor. O zaman ben burada x yerine 5'e atarsam 5'e atacak, burada işleyecek ve 5'i bakın 7 çarpı 5 artı 2 olarak işleyip 7 kere 5 35, 2 de buradan 37 olarak bize bir çıktı verecek. Fonksiyonun esprisi budur arkadaşlar. Başka bir şey yok. Fonksiyon budur. Tabi artık fonksiyon bu olduğu için değişik değişik şeyler var. Özellikleri var, çeşitleri var. Hepsini göreceğiz. Sakin olalım. İlk önce fonksiyon olması için ne olması lazım? Bakın. Hangileri birer fonksiyondur? Şimdi buraya geri dönelim. Şu x'i atıyor ya içeri. Evet. Bu attığı x'i 5'i atarsa 7 kere 5 artı 2 olarak çıkaracak ya. Bu 5'i attığı zaman başka bir görüntü çıkaramaz değil mi 37'den başka? Ya ben 5'i atıyorum, aynı şeyi atıyorum. Yani 5'i atıp 1.37 işte bir de 45 diye bir şey çıkaramam değil mi? Hayır. O zaman buraya gel bakın. Bu tanım kümesidir. Bu da değer kümesidir. Tamam mı? Tanım kümesinden değer kümesine bir fonksiyon tanımlarız. Ama fonksiyonun bakın çok önemli iki. Yani çok önemli özellikleri var. İki tane değil mi ama genelde bunlar söylenir ama çok önemli özellikleri var. İlk önce şu. Bütün şu elemanların hepsinin bir karşılığı olmalı. Eğer bu kümemizde, şu uzayımızda, bu odamızda eğer ki herhangi bir eleman bile yalnız kalırsa, görüntüsü yoksa bu bir fonksiyon değildir. Bakın sıfırın görüntüsü C'ye gidiyor. İşte 2'nin görüntüsü A'ya gidiyor. Yani burada ne demek mesela F1 eşittir B demek. Gibi gibi. Ama 3'ün bir görüntüsü yok. 3'ü atacağım makineye, bu makine 3'ü çıkarmayacak mı? O zaman F bir fonksiyon değildir. Peki G'ye gel. G bakın arkadaşlar. Bütün kümeler, bütün elemanlar görüntü almış. Ama şu 7'ye bakar mısınız? Görüntüsü hem 5 olmuş hem 6 olmuş. Ya makineye bir 7 atıyorsun. Tamam mı? Attığın bu 7. Nasıl oluyor da hem 5 hem 6 olarak çıkıyor? Böyle bir şey mümkün değil. O zaman neymiş? Bakın şöyle söyleyeyim. Tanım kümesinde Boşta eleman kalmayacak. Bir tane bile kalsa fonksiyon değil. Ve tanım kümesindeki bir eleman yalnızca bir elemana gidecek. Yani bu kalkıp da iki elemana şöyle gidemez. Şöyle bir şey mümkün değildir arkadaşlar. Tamam mı? Buraya gel. Tanım kümesinde boşluk var. Bu da gitti. Şuraya gel. Sıfırın görüntüsü var. 5'in görüntüsü var. Bunun görüntüsü, aha bu bir fonksiyondur. O zaman fonksiyon olan kimdir? K'dır sadece diyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şuradaki H'ta eğer 27 5'e gitseydi yine bu bir fonksiyon olur muydu? Olurdu. Niye olurdu hocam? Çünkü bakın 5'in ve 27'nin görüntüsü aynı şey olabilir. Mesela örnek vereceğiz hocam, x kare fonksiyonu mesela diyelim ki 1'in ve eksi 1'in görüntüsü aynı şey olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Attığım bir sayı, iki sayı, iki farklı sayı A attım, B attım. Bunların görüntüleri mesela diyelim ki C olarak çıkabilir, ikisi de sıkıntı yok. Ama attığım bir sayının görüntüsü iki farklı görüntüye gidemez. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tekrar ediyorum. Bir elemanın, pardon, tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Bu bir. İkincisi de bir eleman bir yere gidecek. Bir eleman kalkıp iki yere gidemez. Ama burada iki eleman bir yere gidebilir. Bu sıkıntı yok. Burada iki eleman bir yere gidebilir diye ama bir eleman iki yere gidemez. Bunu da söylüyoruz. Fonksiyon olma şartları da bunlar. Ve bakıyoruz liste gösterimi, Venn şeması ve fonksiyonun grafiğine. Şimdi fonksiyonu şöyle yazarlar bakın. Şu ne demek? F 2 nokta tanımlıyoruz burada. F fonksiyonu A kümesinden B kümesine gider. Kuralı şudur. A kümesinin B kümesini de vermiş. Eksi 3, eksi 2, eksi, pardon, artı 22. Liste gösterimine bakın. Bu ne demek? Şu. F bakın elemanları buradan alır. A kümesi bu olduğu için. Makinenin içine atar. At şunu makinenin içine F0. 0'ın karesi eksi 3. Eksi 3 bunun cevabı. F bu sefer kimi alacağım? 1'i alacağım. F1 1'in karesi eksi 3. Fonksiyonu ne diyorsa ben onu uyguluyorum. 1, 3 çıkar eksi 2. Aynı şekilde F5 yine 5'in karesi eksi 3. Burası ne yaptı? 25 yaptı. 3 çıkar 22. Bunun da cevabı diyorum. Peki bu cevapları bulduktan sonra liste gösterimini nasıl yapacağız? Şöyle açarsın kümeni. Başlasın ilk elemandan. İlk elemanım kimdi? 0'dı. 0 kime gidiyor? Eksi 3 demek 0 ile eksi 3 kardeşmiş. Çok güzel. Diğer kardeşleri söyle. 1 kime gitmiş? F1 eksi 2'ye gitmiş. Bunlar kardeşmiş. Yine 5 27'ye gitmiş. Bunlar da yine kardeşmiş diyorum. Bakın şurada şu demek. Mesela buradan aldığın zaman F1 eksi 2 demek. Bu anlama geliyor diyoruz. Venn şemasıyla gösteriyoruz hemen. Venn şeması nedir? Kümeleri çizersin. Şurası A, şurası B kümesi dersin. Fonksiyonu şöyle çizersin. Bak F. Sonra burada 3 eleman var. Noktalarını koyarsın 3 eleman için. 0 var, 1 var, 5 var.
Kime gidiyor? Eksi 3 var. Eksi 2 var. Ve 27 var. 0 buraya gidiyor. 1 buraya gidiyor. 5 de buraya gidiyor. Dersin şemasında böyle göstermiş olursun. Peki grafik. Bakın. Grafikte şöyle çizilir. Hemen grafik nasıl çizilir? Bakın uzun uzun şu grafik şöyle çizilir, böyle çizilir diye sıkıcı anlatmak istemiyorum. Direkt soru üstünden anlatmak daha iyi diye düşündüğüm. Burası x eksenidir, burası y eksenidir. X kimdir? Tanım kümesi. Y kimdir? Değer kümesi. Bakın burada ben size bunların ne olduğunu söylüyorum. Bunları biliyorduk demiyorum. X tanım kümesidir, Y değer kümesidir bilin diyorum. Öğretiyorum burada. Şimdi 0, 1 ve 5. Sıfırın görüntüsü kime gidiyor? Eksi 3'e. Eksi 3'e. Birinci noktamız şurada. Fonksiyon birinci noktası şurada. 1'in görüntüsü kime gidiyor? Eksi 2'ye. Bakın. Eksi 2. Şurada 1. Eksi 2'ye gider. Şöyle alırsın. Tamam mı? Ve 5 kime gidiyor? 22'ye gidiyor. 22 de şuralarda temsil olarak çizersin. 5 gider. 22'ye dersin. Ve fonksiyonun grafiği şu 3 tane noktadır dersin. Olayı bitirirsin. Bakın yine grafik nasıl okunur hemen söyleyelim. Mesela 5'i aldım. 5x'te mi? F 5 eşittir 22 demek. Yani fx eşittir y fonksiyonudur. Bu işte grafik çiz derse de böyle çizersin. Tabi bu 3 tane elemandan oluşuyor. Eğer reel sayılar olsaydı yine iş farklı olurdu diyoruz. Artık onlar da değişik kompleks sorular. Şimdi fonksiyon bakın şöyle kurallar verilir. Size işte değerlerini sorar. F2 kaçtır, G1 kaçtır gibi. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ne biliyor musunuz bu tip sorulardan? Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şu fonksiyonun parantezinin içindeki sayı. Bak şu içindeki kalbindeki sayıya bak. Bu. Şimdi bak fx eşittir bu. O yüzden burada bir sıkıntı yok. F2 dersin buraya. X yerine gördüğün yere 2 yazarsın. 11 çarpı 2 artı 5 dersin. 11'i çarpı 2 ile hocam 22. 5 ekle hocam 27. İşte F2'yi 27 olarak buldun. Peki hocam G1 şimdi x yerine 1 yazmayacak mıyız? Hayır. Bakın G1 diyor. İçeriye bak. Kalbine bak bunun. Hocam kalbinde x eksi 2 var. E şimdi g x eksi 2 bak kalbinde x eksi 2 var. Benim kalbimde 1 olmasını istiyorum. Yani g x eksi 2'nin ben g1 versiyonunu istiyorum. Peki ne yapacağım? Şöyle yaparsın. Alırsın şunu. X eksi 2'nin 1 olmasını mı istiyoruz? Evet. X eşittir 3. O yüzden eşitliyoruz. Gördünüz mü? X eşittir 3 yazarsın buraya. Deneyelim hemen 3 yaz. 3 yaz. G 3 eksi 2. Yani ne oldu? G 1 oldu. Aha istediğim şeye ulaştım. Süper. Eşittir diyorum. Hocam bu fonksiyon yani şu an x eksi 2'yi mi seviyor? Onunla birlikte mi? Evet, onun kalbi x eksi 2'yi seviyor. Bunun kalbi de x'i seviyor. Sevdikleri sayı önemli. Dikkat ediyoruz buraya. Şimdi 3'ün küpü eksi 1.
3'ün küpü nedir? Hocam 27'dir. 1 çıkar hocam. 26'dır. Demek ki G1 26'ymış. 1 ve 26 kardeşmiş. Birbirlerini severmiş. Ama G 1'e aşıkmış. Yani <laughs> G'nin içinde 1 varmış. G'nin kalbinde 1 varmış diyorum. Dikkat edin bakın kalbindeki sayı. Kimi sevdiği çok önemli. Eğer bu x, bak f x'i seviyorsa getirsin yerine 2 yazarsın. Çünkü içeriye koyduğun zaman direkt burası f2 olacak. Ama buraya gel, bunun kalbinde x eksi 2 var. Bunun kalbini ben nasıl 1'e dönüştüreceğim? Bunun kalbindeki sayıyı nasıl 1 yapacağım? Bunun kalbindeki sayıyı 1 yapmam için x yerine 3 değerini vermem gerekiyor. Nasıl yaparım bunu belki göremedim direkt. X eksi 2'yi alırım ve 1'e eşitlerim. Demek ki bunun kalbinde 1 olması için x yerine 3 koymamız lazım. Demek ki 3 diye bir arkadaşımız varmış. Çöp çatanlık yapıyormuş. Ve G'nin 1'e aşık olmasını, onunla beraber sevgili olmasını sağlıyormuş diyoruz. Ve bunu da geçiyoruz. Parçalı fonksiyon. Bakın parçalı fonksiyon. Bu parçalı fonksiyonu öğretiyor. Şimdi parçalı fonksiyon adından anlaşılacağı üzere parçalıdır. Parça pinçiktir. Parçalanmıştır. Bakın 3 farklı kuralı var ya. Ne bu? Bir şey yok. Bakın sadece ve sadece dediğim gibi yine kurallar. Hangi yerdeysen onu uygulayacağım. Mesela bak f 10 diyor. Hocam 10 nerede ya? Burası 20'den büyük sayılar. Burası 10, burası değil mi? Hayır, 10'a eşit değil. Bak burası 10 ve 10'dan küçük sayılar. F10 şurası. Demek ki F10 için buraya uygulayacağım. Direkt al yanına yaz. F10. Ne yapacak? 10 artı 5. Niye? Çünkü fonksiyon kalbinde x var. He. Fonksiyon kalbinde x varsa bu 10 çöp çatanlık yapar ve f'i 10'a aşık eder. Çok güzel. Burası 15. Bunları sevgili yapar. Harika. Peki F20. 20'yi nereye yazacağım? Şuraya hocam. 20'ye eşit çünkü. Çok güzel. Burası da mutlak değer 20. Mutlak değer 20 nasıl çıkar? 20 olarak çıkar. Çok güzel. Şuraya da şey yazalım. F kaçtı bu? 20 idi. F20 20'ymiş. Bakın bu sefer 20 ile F sevgili oldular. Bu F de hep sevgili değiştiriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir yerinde dur arkadaş. Ve F100. Hocam ama buradan hiç kullanmak zorunda değilsin. Sıkıntı yok. F100. 100 neresi hocam? Bakın 10 20'den büyük sayılar. Şurası. Yine mutlak değer 100. Yani F100 yine 100'müş. Çünkü mutlak 100. Peki bir şey soracağım arkadaşlar. F işte 12 deseydi şunu kullanacaktınız. Anlatabiliyor muyum? F10 bakın uç buraya eşit diye. Eşitlik burada, eşitlik burada. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi yazalım şunları yerine. F10. Hocam F10'u 15 bulmuştuk. Çok güzel. Peki eksi diyorum. F20 idi 20 bulmuştuk hocam. Bunu da 100 bulmuştuk. Burası eksi 5 yaptı. Bölü 100 yaptı. Buraya da ister sadeleştir, ister virgüllü yap. İstersen ne istersen bana eksi 1 bölü 20 yapar burası. Ama istersen bunu ondalıklı olarak da yazabilirsin. Hadi ona da hocana yazdırma ya. Madem ki ders çalışıyorsun onu da sen yaz. Değil mi?
Tabii ki. Diyoruz ve yıldızlı sorumuza geçiyoruz. Bu dersin son sorusu. Biraz da zor bir soru olsun değil mi? Evet. Bakın amaç konuyu anlatan sorular. Tekrar söylüyorum. Yani burada amaç çok kazık sorular, çok zor sorular, çok basit sorular, orta sorular çözmek değil. Önemli olan konuyu anlatan sorular. Yani bak fonksiyon şudur, grafiği böyle çizilir diye hızlı şey anlatmak yerine, yani konu anlatımı yapmak yerine, sıkıcı olmak yerine soru üzerinde anlatalım dedik. Liste gösteriminde şöyle bir şey olmuş olarak belirli fonksiyonun kuralı fx eşittir x üzeri n artı k'dır. N sıfırdan farklı, tamam. Buna göre g x eksi 3 eşittir nx eksi k fonksiyonunda g5 kaçtır? Hadi şu soruyu yap, Allah aşkına durdurup yap ya. Gerçekten çok güzel bir soru. Ya bu dersi anladığını anlatır bu soruyu yaparsan. Hemen ben yapmaya çalışıyorum. Şimdi bakın. Fx. Şuraya bak. Bu ne demek biliyor musun? F eksi 1, 1 demek. İşte uzun uzun yazmaya gerek yok ama f0 2 demek. Anlamanız için yazıyorum ben. F5 de eşittir 20, pardon 127. 127 demek oluyor. Şimdi bakalım hocam. Burada n'i k'yı bulacağım. Yerine yazdığın zaman şurada f eksi 1 eşittir eksi 1 üzeri n artı k. O da eşittir 1. Bu benim işime yaramadı hocam. Yaramayabilir. Belki başka şeyler işine yarayacak. F0 eşittir 0 üzeri n artı k. O da eşittir 2. Bak burada işe yarayan bir şey var. 0 üzeri n sıfırdır. Çünkü n sıfırdan farklı. Ve tabii ki bu da söylemeyi unutmuş. N doğal sayı diyecekti burada. Bunu da ben söyleyeyim çünkü n negatif de olamaz. Burası gitti. K eşittir 2 çıktı. Bak K'yı buradan buldun. İkinciden buldun. Birinciyi kullanmak zorunda değilsin mesela. F ne kaldı? 5 kaldı. Hocam ne yapıyoruz? Bak bunların görüntülerini buldum. Şöyle. Buradan sadece bunu çıkardım. Sonra bunu koydum, işime yaramadı. Dedim sen işime yaramıyorsun. Çekil şu tarafa. İşime yaramıyorsun sen. Bana işe yarayan şeyler lazım. Hangisi işe yaradı? Bu yaradı. Koydum, işime yaradı. Tamam şimdi buraya gel. F5 neydi? Bak hemen yazıyoruz. X 5 üzeri n. 5 üzeri n artı 2. K'yı artı 2 buldun. Eşittir 127. Harika ya. Şu artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak atabilir miyiz? Atabiliriz hocam. 5 üzeri n eşittir 125 yaptı mı? Harika. 5 üzeri n 125 ise bakın. 5 üzeri n 125, 5'in hangi kuvveti? Yani 5 üzeri bir şey yazman gerekiyor bunu. Bariz yani belli. Hocam ben diyorum ki 5 olsa olmaz. 5'in karesi olsa 25 yapar. Bir kere daha çarpsak 125. O zaman 5'in küpüdür. Yani bakın 5 üzeri n 5 üzeri 3. Demek ki n eşittir 3'müş. Fonksiyonun kuralını buldum. Şöyle çek okunu ve de ki hocam fx eşittir x üzeri 3 artı 2'ymiş. A fonksiyonun kuralını buldum. Çok güzel. Ama bana bunun kuralı lazım. Hemen yapalım. G x eksi 3 eşittir. N'i kaç buldum? 3. X eksi k'yı kaç buldum? 2 buldum. Bakın k'yı mesela şimdi siz burada eksi 2 bulmuş olsaydınız burası artı 2 olacaktı. Şuradaki eksiye de dikkat ediyoruz. Şimdi G5 diyor. X yerine 5 mi yazacağız? Hayır. Bak kalbinde kim var? X eksi 3. Kalbinde kim var? 5. X eksi 3. Arkadaşımızı biz 5'e eşitleyeceğiz. X eşittir 8 bizim çöp çatanımız. Bu 8 buraya gelecek ve G ile konuşacak, diyecek ki bak G'cim, sen benim arkadaşımsın. Seninle beraber sevgili olmak isteyen biri var. Adam geliyor burada, buraya da 8 yazıyor. 3 çarpı 8 eksi 2 diyor. G5 eşittir 3 kere 8 şurası 24. 2 çıkar, cevap 22 diyorum. Ve birinci dersimizi bitiriyorum. Sorularla öğreniyorum. Fonksiyonlar dersinin birinci dersi bitti. İkinci derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.